Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi tekrardan F C Mobile. Normal kendi hesabımdayım. Asıl hesabımızdayız. Bugün yüz bir gen olduk arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi Zidane'ı yüz bir yaptık. Vinicius Junior yüz yaptık. Ve yüz bir gen şu an. Şu an tek sıkıntımız stoperler ve e, bir sol bek gerektiğini düşünüyorum ben. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün e, şimdi altı bin var, bir de üç yüz var. İlk başta şu üç yüzlüğü bir açalım. Bu arada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden. <clears throat> Evet. Okey. Ve şimdi üç bin de şundan açacağım. Arkadaşlar bu arada bu bir stok video. Bildiğiniz gibi arka arkaya çekiyorum videoları. O yüzden hala hastayım. Ee, yola gidiyoruz. Hala hastayım ve geçmiş olsun mesajlarınızı bekliyorum. Ha, sol bek. Cancelo ama doksan dokuzluğu yok ki onun. Ama sol bek demiştim. Ya bir an dedim Ronaldo abi. Çok değişik hissettim. Her neyse. Okey. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün şu paketi açacağım. Şu paketi açacağım ve bundan sonra ne geliyor bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ama o paketi açacağım. Bu kısa bir video olabilir aslında. Şu an iki dakika oldu. Bir karşı atak atalım. Bir tane karşı atak atalım. Ondan sonrasında o paketi açıp videomuzun sonuna gelelim diye düşünüyorum. Umarım iyi bir şey çıkar. doksan beş artı bir şey çıkması gerekiyor. Güzel bir şey çıksın. <coughs> Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Valla ben iyi olmaya çalışıyorum. İlaçlarımı içiyorum. Ama hala böyle bir şey. Ben yine ışığı açmayı unutmuşum. Hala böyle bir şey var ya üstümde. Kırgınlık çok fazla. Gözlerim, şuram çok ağrıyor. Bu ne ya? İyi, normal maç yapmıyoruz bari. <clears throat> Kaleye bak. <clears throat> Arkadaşlar doksan beş artı doksan dokuzdan e, şu anda istesem istesem Van Dijk isterim. Başka kim isterim? Stoper başka kim var lan? Ruben Dias falan yok galiba. Ama Van Dijk kesinlikle bu hesaba istiyorum ya. Es- Yan hesaba bir tane Van Dijk aldık bildiğiniz gibi. Ve o hesabın doksan dokuzluk Van Dijk'ı var ve gerçekten doksan dokuz olmasına rağmen çok iyi. Acayip böyle duvar gibi bir şey, adamları geçirmiyor yani. Bir dribbling yapıyor. Önünü kapatıyor her zaman. <clears throat> Bu hesaba da bir tane şöyle bir doksan dokuzluk olmasa bile doksan sekizlik bir Van Dijk olabilir.
Abi Vinicius çok sağlam oynamaya başladı ya. Evet. <clears throat> Zidane'ı da bildiğiniz gibi yüz bir yaptık. Zidane uzaktan şutu nasıl olacak? Şöyle bir çekelim. İyi vurdu yine ha hani. Bu kale iyiymiş lan. Kale tutuyor. Ah. Şöyle bir offside'dan çıktı Cruyff. sekiz üç kafi. Arkadaşlar bu arada eee, geçenki videoya yüz elli like ya da iki yüz mü istemiştim hatırlamıyorum. yüz elli büyük ihtimal. yüz elli like geldiği an yeni öbür hesapta, yan hesapta hemen bir lig açıp kadro yorumlama videolarına gireceğim ve o şekilde devam edeceğiz. Umarım sizler de videolarımı seviyorsunuzdur. Ben sizleri çok seviyorum çünkü acayip güzel yorumlar atıyorsunuz. Şu an yorumları okuyamasam da bu yorumları tahmin edebiliyorum ve gerçekten güzel hissettiriyor. Teşekkür ederim. Like de aynı şekilde. Şimdi <clears throat> ee, buna basalım. Benim ses kaydediyor değil mi? Okey. Bu da tamam. yüz altmış T L. Satılsa değerdi de. Kart satılamadığı için değmez ama videoya konu çıksın, olay malzeme çıksın videoya. Ben hala burnum akıyor ya. Evet, burnumu sildikten sonra bastım. Umarım iyi bir şey çıkar. Bir Ronaldo be. Fransa, Mbappe, M O, Juventus kim? doksanlık Rabiot. Pek iyi saylanmaz. Bu ne alaka? Bu niye bu kadar pahalı? <coughs> doksan birlik bundan verdi. Bir tane de şundan açacağız. Baya bir şey açtırıyor yine ya. Şu an bundan doksan bir verdi. Peki bir şey diyeceğim. Niye buna bu kadar para veriyoruz ki? Onu anlamadım şu an. Her neyse. dört bin oldu, iki yüz oldu. Takaslardan yapabildiğimiz bir şey var mı? Ona bakalım. Evet, yapabiliyoruz. Ee, yes. Tık tık. Abi şunları verelim. Aynen bu böyle yapalım. Bir de bundan açalım. Sonrasında burnumuzu silelim. Abi peçete dayanmıyor artık bana. Hapşuracağım. Hapşuracağım. Hapşuramıyorum.
Yeter artık, yeter ya. Vallahi yeter. Bıktım. Aa, Barella, Barella geldi. Barella, Barella. Ah be. üç tane vereceğiz. Bir tane daha pazardan ne kadara satılıyor ki bunlar? En kötü otuz. Capdevila niye bu kadar ucuzlaşmış? Ve Ronaldo niye bu kadar pahalılaşmış? Okey. Salah'ı satabiliyor muyuz? Hayır. Bunları satsak da bir işe yaramaz. Şimdi bir tane şunlardan açmamız lazım bizim. Okey. Okey. Bir tane bundan açıp doksan beş çıkaracağım. doksan beş ile de öbürü taraftan açmamız gerekiyor. Hadi oğlum. Japonya sağ kanat Kubo. Kubo muydu ismi? Kubo. Ama doksan dört Kubo olmadı. Olmadı be, böyle olmadı. Bunu en son açmamız peki. seksen ikilik sol bek. Yok. Yok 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 yok. Hiç öyle şeylere girmeyelim. Ee, Vinicius'u deneyelim mi Marquinhos'u? Vinicius belki yüz bir olur. Ne diyorsunuz? Derece yükselt. yüzde elli şansımız var. Ne diyorsunuz, olur mu? Şansıma güveniyorum hadi. Tüh ya. Üzüldüm. Üzüldüm, üzüldüm. Ya Salah'ı satsak çok iyi olacak da Salah'ı satamıyoruz. <clears throat> Oğlum bana iyi şeyler çıkmış lan. Bunları ben niye veremiyorum? bir, iki, üç. Alisson'un yerine bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kaleci zaten şu anda okey değil benim. Ee, doksan dörtlük kaleci falan var mı? Şu bakayım hemen. Ha şurada hepsi yok ya. Vermişiz abi. bir, iki, üç. E dört. Sibo ediyor. Etmesi gerekiyor yani. Niye veremiyoruz? Bunlar niye kapalı mesela bu? What?
Öbür hesapta şeyde mi var? Aynen bak. Bak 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 bak. Hapşuracağım. Arkadaşlar gözlerim akıyor ya. Oğlum çok kötü ya. Dur. Evet. Şimdi şu takası açıp güzel bir şey çıkartmam gerekiyor. Evet. doksan yedi doksan dokuzluk. Ya bir Leo bak, Leo gelebilir. Gerçekten gelebilir. Rafael Leo'yu çok severim. Bak. Asıl bomba burada zaten. yüz iki yüz ikiyi koymuş bir duvar misali duruyor. Vallahi bir tane Van Dijk istiyorum ya kanka. Ne olur Allah aşkına şu videonun uğruna bak, güzel bir şey vermen gerekiyor artık. Kaç gündür vermiyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur ya Rabbi ya Resulallah. Uf, sakin oluyoruz ve basıyoruz abi. Kaleci. Yes be. Abi çok iyi ya. Çok istiyordum ya. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi. Biliyorduk zaten. Alisson kim oğlum ya? Gel buraya baba gel. Oğlum bileydim şey basmazdım ya. Yok değil mi hiç? Aa var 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 var. Bir dakika, nasıl var? Nasıl yok? Nasıl yok? Dur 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 dur. doksan dokuz bile olabilir şu an. Bir saniye. Kahraman değil. Şura bitecek. Oradan iki tane Marchisio gelecek. Ya niye internetten oldu şimdi ya? Arkadaşlar hadi. Hı. Gizemli transferlerden. Şunlardan şunu alayım bari. Hadi oğlum vallahi bak. İki tane Marchisio vereceksin. Şunu alıyorum. <clears throat> Marchisio'ların ikisi geldi, doksan tamam. doksan dokuz mu olacak şimdi? Sanırsam hep Muslera'yı kullanacağım. Gerçekten. Yes. doksan sekiz oluyor ve doksan dokuz. <coughs> Abi Muslera'yı kapak fotoğrafı yapmak çok güzel olacak ya. doksan dokuzu bir koyalım şuraya da. doksan dokuzluk Muslera abi.
Ses alacağım için böyle biraz durdum arkadaşlar, kusura bakmayın. Maxladık. Bütün hepsi gitti değil mi? O yüzden şunu al, şunu al, şunu al. Şunları da basma. Şunu da bas, şunu da bas. Şunu da bas. Tamam. Ve doksan dokuzluk Muslera kalemize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Umarım ya umarım değil abi, zaten Muslera ya. Boş boru, boru değil yani. Her neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. <sighs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Lütfen like atın. Muslera'nın hatırına like atın. Teşekkürler. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.